Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güncelleme inceliyoruz. Herkes maşallah bir şeyler almış hemen hemen. Gelmiyor ara. Evet. Acaba Sadık Dost odasında bir şey değişmiş midir? Gelin bir oraya da bakalım. Ben hep bakıyorum bir şey değişmiş midir diye. Ama öncelikle buraya bir bakalım, ondan sonra oraya gidelim. Nimda, gördüm seni. Dev kedi şimdiden gitti mi? Ben pek de kedi seven bir insan değilim. Özellikle de devasa olduklarında. Bunu bana yaraladığım günü hatırlatıyor. Pardon, yaralandığım günü hatırlatıyor. Özür dilerim. PKXD'de harikalarına hoş geldin. Sahilde çay içmeye ne dersin ya da biraz bir macera peşin. Aa, ne oluyor ya? İnternetim gayet değerinde. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir daha bakalım ne olacak. Allah Allah. Başka bir noktaya geçeceğim. Şimdi internetim çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyecektim? Hatırladım. Ben normalde söyleyemiyorum. Ben normalde oyunumu tabletimden oynuyordum ama hesabım şimdi de telefondaki hesabımdan oynuyorum. Az sabır. Her türlü bir şey benim video çekmemi engelliyor. Bunu başlatmadan önce 5 kez tekrarladım. Yemin ederim bunu başlatmadan önce 5 kez tekrarladım. Yemin edebilirim ki tam 5 kezde.
Bekliyoruz. Maalesef. Heh, oldu. Nida'nınkini biliyorsunuz. Okumuştuk birlikte. Admin'inkini tamamlayalım. Burayı okumuştuk. Sahilde çay içmeye ne dersin ya da biraz macera peşinde koşsak? Bu etkinliği yeni özellikler tadını çıkardığından emin ol. Baksana bir Nimda'yı gördün mü hiç? Gördüm. Çalılıklarda. Bak koş. Evet. Buralarda küçük tavşan, bir tavşan gördün mü? Beyaz güller kırmızı, beyaz gülleri kırmızı güller boyaması gerekiyordu. Ama işi asmışlar. Kaçanlardan birini görsen yakalanmadan dönme. Tamam. Tamam Sky, dönmem. Bakalım şuralarda neler gelmiş. Fergie. Hatırlamıyorum. Van kedisi. Şapkacı. Alice. Ballerina Cappuccina. Admin. Bu da Tung Tung Sahur. <laughs> Çok komik oldu. Ya admin ya, ayrımcılık yapıyorsun. Lütfen. Ya da PKX'de bana bir XD Plus versin ya. Master Lab gelmiş. Söyleyemedim. Master Lab gelmiş. Burada çok bir şey değişmemiş diyecektim de. Değişmemiş diyecektim de. Gördüm. Dans ederek gitmeyi çok seviyorum. Kaldık, hadi yukarı çıkalım. Burada çok bir şey değişmemiş. Evet arkadaşlar. Kutu mutu yok buralarda bir yerlerde.
Neyse devam edelim. Burada arkadaşlar Sıla 968 96 benim hesabım. Benim hesabıma istek atın. Kabul ederim. Ve de kabul edersem de aynı dünyada birlikte olursak evimi beğenir misiniz? 20. seviye olmaya çalışıyorum. Veya şuna gelir mi? Şu oyunuma gelir misiniz? Bir saniye arkadaşlar, göstereceğim. Bu oyunuma gelir misiniz? Oyunlarım. Bu arada sürpriz oyunlar da yapıyorum. Gözükmeyecek yani hiçbir şey şu anlık. Oyunların hepsini teker teker gösteremem. Aa, sıfır oyunum var. Aa. Neyse. Şuraya bakın arkadaşlar, büyük harflerle. Bunu yazıyorsunuz. Burayı illa benim oyunumu illaki iki kere girmek zorunda değilsiniz ama yine de girer misiniz? Allah Allah. Hı? Ama nasıl? Oyunum mu silindi? Üf, neyse. Neyse arkadaşlar, oyunuma girer misiniz? Real market. Gerçek market. Ay, şarjım bitiyor maalesef.
Daha var.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Yeni bir şey almıştım ben sanki. Nerede o? Hı, burada. Ya çok güzel. Göremiyorum ki ne olduğunu. Ha, şimdi görüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorum. Yeter. Hadi bakalım. Yeni gelen bir balık var mı arkadaşlar? Bir balık tutalım hadi birlikte. Yeni bir balık tutalım. Oy, çok atmadım. Az attım ya. Kötü bir şey çıkacak kesin.
Oo, zorluyor beni bu balık. Ama sen de hemen balık kaçtı diyorsun. Bu ne? <clears throat> Arkamdan ya. Yemin ederim ki çok saçma. Bu ne? Hadi bakalım. Aa, çok zor. Hey! Seni gidi seni. Kaçma kaçma ne olursun kaçma kaçma. Kaçma. Ha, kaçma. Kaçma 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 kaçma. Ben normalde az balık topluyorum. Hiç sevmiyorum çünkü balık toparlamayı. Ah be sonunda. Oh. Vallahi hiç bunu yakalayacağımı düşünmemiştim. Neyse arkadaşlar, güzel balık çıkardık. Oksel balık. Aha, kutu. Hop hop. Yeni gelen şeylere de bakalım. Ben kutuları aldım önceden. Yeni kale geldi. Kupa kalesi. Kartlar. Ay kart diyorum ya. Petler. Alice. Şapkacı. Yoldaş. Alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Bu ne? Her şey birbirine girmiş. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ay düştüm ya. Şarjım kaç acaba? Şarjda 4 mü? Oh. Neyse. Bu hiçbir şekilde videoyu bitirmeme örnek alamaz. Hadi bir tane Master Lab'e girelim mi? Master Builder olmak istiyorum da dilime takıldı. Bu ne ya?
Tövbe estağfurullah. Bununla karşılaşacağımı hiç beklemiyordum. Aa, arkadaki ses çok kötü. Geldik gidelim. Ay bu ne? İnternet çok kötü. İnternetle alakası yok aslında. Ha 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 duymam lazım. Kaç Nevis? Tamam gidelim. Nereden gideceğiz? Ha buradan. Ya eski yoldan yapalım ya, aman eski yöntem. <clears throat> Buradan gidiş yok muydu? Ha pardon. Aman korkacakmışım. Zaten geldim. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel. Ay kaç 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 kaç. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel gel. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Kaçıyor ya benden. Korkak. Aslında demin ben korktum ondan. Bu arada artık hiçbir şey yapmasak da olur çünkü o kız aldı çünkü. Neyse. Hadi be kız, gelemedin. Nerede bu kız ya? Gideyim bir yanına. Neredeyse artık. Bu kız pusuyor. Bu kız pusuyor, söyleyemedim.
Bu kız da pusuyor. Bıraktı sonunda. <laughs> Aa, şurada da kutu varmış. Onu da alalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Baksanıza ya, 16 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bu videoda iki kutumuzun yerini gösterdik. Ve oyuna baktık. Oyuna baktık. Evet, oyuna baktık arkadaşlar. Yeni gelen de hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay.